Hatice burada dün onu şöyle finalize etmiştik. Son iki dakikada dedi ki benim kızım, e, ben hem şüphelerim var hem duyumlarım var. Yani çocuğumun babasıyla evlenen öz kızım hamileymiş diye bitirdi. Bunu şimdi bir konuşacağız. Bir de Kemal Bey'le bir cümle konuşacağım dönüşte.
Gülbahar Şahin on sekiz yaşına girer girmez annesi Hatice'den bir çocuğu olan otuz yedi yaşındaki Uğur'la kaçarak evlendi. Tüyler ürperten olayda tek suçlu Gülbahar mı?
on üç yaşında bir çatı altına baba figürü, abi figürü, ne figürü derseniz deyin. Bir otorite figürü olarak girmiş. Sonrasında on üç yaş itibariyle de duygusal istismara uğrayarak büyümüş o ev içinde.
Gülbahar bence kurban burada.
Evet.
D N A testi yaptıracaklar mı?
Çok ağır iddiaları oldu. Özellikle D N A konusuyla ilgili. O çocuk benden değil, ben Gülbahar'ın onun kızı olmadığını zannediyordum gibi.
Tamam abla, D N A testi yaptırsın.
Hatice'nin şok iddiası gerçek olabilir mi?
Madem böyle kızım cuma günü nikah kıydılar apar acele. Benim kızım hamile olabilir.
Ne?
Evet.
Böyle bir duyum mu?
Evet, şüpheleniyorum. Duyum da aldım, şüpheleniyorum da.
Ne diyorsun ya?
Evet abla.
Birazdan.
Efendim kayıp Cema, e, Cevat Demir'in babası Kemal Bey. Kemal Bey, seyircilerimizden şöyle bir şeyler geliyor da Kemal Bey'i orada zorla tutuyorsunuz. Biz ona çok üzülüyoruz. <laughs> Cevat Demir dosyası e, çözülmedi daha. Biz sizi zorla mı tutuyoruz burada Kemal Beyciğim?
Öyle bir şey yok ya.
Ha?
Öyle şey mi olur?
Peki ben zorla kalıyorum.
Öyle bir şey olmaz mı? Olur mu?
Ee,
Geçen zorla bizi yemeğe götürdü mesela.
Ben burada
ay zorla sizi yemeğe götürdü.
Zorla bizi tuttu bir yemeğe götürdü.
Kimse kimseyi niye zorla
Şimdi öyle bir
ben bura
<laughs>
zorlama hiçbir yerde yok. Hiçbir şekilde de olmaz.
ben burada ben burada bir umutla bekliyorum.
Bravo.
Ve bu umudumu yitirmemek için de burada kalacağım.
İnşallah.
Yani ya ölüsü ya dirisi. Bulayım da.
Evet efendim, bu cevaptan tatmin oldunuz mu bilmiyorum.
İnşallah.
Sorunuzun cevabı oldu mu?
Hayır.
Emniyetten gelecek bilgileri bekliyoruz. Emniyet bazı konularda konuşmamamızı <coughs> rica etti. Biz de bu ricalarını kırmadık. Bildiğimiz şeyleri konuşmuyoruz. Kemal Bey de bayram sonrası, hatta beni alın buradan, açılma sonrasıydı.
Evet evet.
Beni alın buradan, ben orada kendimi daha iyi hissediyorum. Bir umut benim için orası dedi ve burada başımızın üstünde tutuyoruz kendisini.
Aynen öyle. Sağ olun, var olun.
İnşallah.
Bu konuda umarım tatmin olmuşsunuzdur. Bir de öküzün altında buzağı aramayın
Kimse öyle bir şey diyemez.
Arıyorlar.
artık yani
Yani.
Yok yok,
hakikaten.
Aynen.
kimse öyle bir şey diyemez. Deme hakları da yok.
Kimse kimseye zorla tutamaz.
Evet, şimdi Hatice, e, dün veda ederken bir kere önce bir canlı yayınımız olacak, ona bir bağlanacağız. E, kızım hamile Yani senin çocuğunun babasından senin öz kızın nikahlandı geçen cuma, daha bir hafta bile olmadı ve sen onun hamile olduğunu duyduğunu söylüyorsun. Ne demek istiyorsun?
Evet abla, bundan iki gün önce beni bir özel numara aradı. Alo dedim, alo dedi. Kimsiniz dedim, benim kim olduğumu ne yapacaksın dedi bir bayan. Ablam dedi ben seni çok iyi tanıyorum. İsmin Hatice değil mi? Evet abla dedim, Hatice dedim. Hatta dedim numaramı nereden aldınız dedim, sosyal medyadan dedi. Evet ben numaramı dağıtmıştım. Kızımı bulun, ölümü, dirimi, sağımı, kızımı bulmak için sosyal medya numaramı dağıtmıştım. Abla dedi sen kızını boşa arama dedi. Uğur haberden üç aylık hamile dedi. Biz bunu duyduk dedi, biliyoruz da dedi.
Yani on sekiz yaşını doldurmadan o zaman e, eğer bu iddia doğruysa.
İddia o öyle söylendi yani telefon açıldı. Ben de kafama kuşku girdi. Dün yayında söylemek istedim.
Şimdi yayında Hatice, şeyin Gülbahar'ın söylediği bizim bir yıldır bir zaten ilişkimiz var dediği on yedi yaşında olmuş oluyor. Bu on yedi yaşında geriye dönük olarak Uğur'la ilgili e, çocuk istismarı, e, reşit olmayan kızla beraber olma e, bir ihbar sayı niteliğinde midir?
Kesinlikle bu bir ihbar sayılabilir. Hatice de bu konuda savcılığı harekete geçirebilir. Yani on sekizden bir gün önce de olsa, rıza bile e, olmuş olsa bunun adına biz istismar diyoruz. Türk Ceza Kanunu'na karşı da Uğur'un bir cezayla karşı karşıya kalması gerekir.
Ayrıca şöyle, özür dilerim, şöyle bir şahitler de var.
Tabii tabii.
beş yıldır birlikte yaşadıklarına ve bu çocuğun on üç yaş itibariyle e, Uğur'un da olduğu evde olduğuna, dolayısıyla çocukken itibaren de duygusal istismara uğradığına ilişkinde çok sayıda tanığı var.
Evet.
Kesinlikle Cumhuriyet Savcılığı'nın, Anamur Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu konuyla ilgili olarak yayınımızı ihbar kabul ederek on sekiz yaşından küçükle birliktelik yaşamanın suç olmasından kaynaklı bir, iki annesiyle bir birliktelik yaşamışken annesinin bir önceki evliliğindeki kızıyla evlilik yapmak bana göre sadece ahlaken değil hukuken de o evliliğin, yani Gülbahar'la Uğur'un evliliğinin mutlak butlanla sakat olduğu anlamına gelir.
Tanım
Cumhuriyet Başsavcılığı bu evliliği bir irdelemeli. Eğer gerçekten bir sıkıntı varsa bu evliliği iptal ettirmeli.
Ve de bu üç aylık hamile iddiasının da tabii burada çok önemi olacak ama şimdi bir e, Kubilay Erdaş'a gidelim muhabirimize. Çünkü Uğur'la ve e, Uğur'un işte Gülbahar'la yaşadığı e, yere yakın bir yerlere gitti ama orada bir şeyler oldu. Şimdi Gül nerede biliyor musunuz Kubilay? Daha önce Hatice, Uğur, işte çocuklar hep birlikte yaşadıkları, aile görünürde aile olarak yaşadıkları evin önünden yayın yapıyor.
evim.
Burası da tabii çok enteresan oldu şimdi.
Şöyle bakalım.
Tabii.
Gerçekten. Evet Kubilay'cığım, orada neler oluyor bir senden dinleyelim şimdi Anamur'da.
İyi yayınlar Serap Paköz.
Teşekkürler.
Bildiğiniz gibi hafta sonundan bu yana Gülbahar'ın ve Uğur'un peşine düşmüştük. Araştırmalar yaptık ve araştırmalarımıza da hala devam ediyoruz. Ee, biz bu sokağa aslında e, yaklaşık beş gündür yedinci sekizinci gelişimiz. Çünkü e, insanların konuşmasını istiyoruz. E, herkes farklı şeyler ifade ediyor. Biz doğruya ulaşmaya çalışıyoruz. E, kimi diyor ki işte bunlar burada birlikte yaşamadılar. Kimi diyor ki hayır hep birliktelerdi, biz bunu görüyorduk. Kimi diyor ki Hatice Hanım çocuğunu dövüyordu. Kimi diyor ki hayır öyle bir şey yok, el bebek gül bebek büyütüyordu tarzında. Şimdi biz bu sokakta yayın yapıyoruz. Konuşmak isteyenlere mikrofonumuz açıktır. Gerçekleri söylemek isteyenlere mikrofonumuz açıktır. Biz burada bekliyoruz. Ee, dün yine yayınımızın ardından bazı araştırmalara yine devam ettik. Bu araştırmalar neticesinde de şöyle bir durum ortaya çıkıyor açıkçası. Ee, konuşanların iddiasını iletiyorum ben elbette. Ee, Uğur'dan, e, Uğur'dan ve ailesinden çekindikleri için insanlar aslında konuşmak istemiyorlar bizimle ve hani bizi oldukları bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Bizim başımızı belaya mı sokacaksınız? Ee, bizi onlardan uzak tutun. Ne halleri varsa görsünler tarzında şeyler duyuyoruz insanlardan. Ee, bu olay yüzünden, e, Uğur ve Gülbahar arasındaki olay yüzünden Uğur'un ailesinin işlerinden olduğu, hatta bulundukları yerde istenmediklerine dair e, bazı bilgiler alıyoruz biz konuştuğumuz insanlardan. Şimdi e, Hatice Hanım'ın, Gülbahar'ın ve Uğur'un birlikte yaşadığı sokaktayız. Dediğim gibi e, dört gündür yedinci sekizinci kez buraya geliyoruz. Yine konuşmak isteyen olursa, gerçekleri anlatmak istiyorum, ben bunların hepsine tanık oldum diyen olursa biz burada bekliyoruz.
Aslında burada e, şimdi bu Uğur ve şey e, Gülbahar benim yayındaki onlara karşı olan onları savunmama tavrımdan rahatsız olmuşlar. Uğur, Gülbahar yayına çıkmanızı çok isterim. Ee, ayrıca Uğur'a dün buradan seslendim. on beş dakika boyunca hiç sesini kesmeden, e, sözünü kesmeden ben, Hatice, hiç kimse, hocalarım da dahil olmak üzere sana konuşma hakkı tanıdım. Ama bu seni savunacağım anlamına gelmiyor. Ben seni savunamam. Yani sen e, ekrana çıkıp istersen e, Türkiye'deki en büyük reytingi bana kazandıracak ol. Ben yine de bildiğimi savunacağım. Ben doğruyu savunacağım. Senin çıkmamanı o yüzden önemsemeyeceğim. Ama çıkmak ister, konuşmak istersen sana on beş dakika süre tanıyacağım diyorum. Bunu tekrarlıyorum. Bir. İkincisi, savunulacak bir tarafınız yok. Ama, bak ama diyorum. Bir iddialarınız var iki tane. Bir tanesi çocuğun senden olmadığına ilişkin. İkincisi de Gülbahar'ın Hatice'nin kızı olmadığına ilişkin. Bunların hepsi D N A ile kanıtlanacak şeyler. Bu D N A sonuçlarını yaptırın. Zaten bu siz e, kendi rızanızla yapmazsanız yasal yollarla, kanun zoruyla yapacaksınız. Bu süreci de hemen başlatacağız. Bunu da söyleyeyim. Bunun tazminat yolu da açık, her türlü yolu da açık.
Ama siz bir an önce, çünkü bunlar bize de gelince iki günde tamamlanıyor ya, bitiyor ya, sonuçlanıyor. Siz bunları kanıtlarsanız D N A yoluyla, işte o zaman derim ki ha gerçekten sen kızın değilmiş senin.
Evet.
Ve bunu biliyormuş Uğur. Bu senin kızın değilmiş. Yine etik mi? Yine etik değil. Ama yine ucundan kıyısından kızın değilmiş.
Bir tutulur bir yana olur.
Dış kapının dış mandalıymış.
Tutulur bir yer olur.
Öbür çocuk Uğur'dan değilmiş. Uğur senin çocuğun değilmiş. Kardeşim sen doğru söylüyormuşsun gibi senin de hakkını teslim ederiz. Ama şu noktada sen ekrana çık çıkma, ister çık ister çıkma. Dediğim gibi Türkiye'nin en yüksek reytingini bana kazandıracak da olsan çıktın diye ben sana hak veremem. Bu Türkiye'de de bu konuda hak verecek bir tek adam tanımıyorum. Allah'ın kulunu da tanımıyorum açıkçası. Onun için bize böyle e, Serap Hanım'ın tavrıydı, tarzıydı filan deme. Bu bir tavır ve tarz değil. Bu bir duruş. Bu bir etik. Bu bir efendim gelenek görenek.
Evet.
Bazıları da diyor ki ne gelenek göreneği, sen ne biliyorsun? Sen bilmem kimlere yaranmak için. Kardeşim ben Amerikalı anne babadan mı doğdum?
Yani.
Hollandalı anne babadan mı doğdum ben? Ben bu Türkiye topraklarında doğdum. Bal gibi de dinimi de geleneğimi de göreneğimi her şeyini bilen bir insanım. Onun için kimseye falan yaranmak gibi bir derdim yok benim. Böyle geldik, böyle gidiyoruz biz millet olarak. Bu Amerika'da da ahlaksızlık olarak niteleniyor, Avrupa'da da ahlaksızlık olarak niteleniyor.
Evet, doğru.
Tabii ki gelenek görenekten bahsedeceğim. Amerika'da doğmadım ben, Türkiye'de doğdum. Ayakları Anadolu'ya basan an- ananın babanın çocuğuyum ben yani. Onun için eleştirilerinizi de yaparken biraz Allah aşkına mantıklı şeyler söyleyin.
Hı.
Şimdi ee, evet, kız hamile mi değil mi?
Ağzını, ağzınıza sağlık Serap Hanım. Çok haklısınız. Kendilerini bilmezler, konuşuyorlar böyle işte. Kendilerini bilmiyorlar çünkü. Hep onları haklı duruma düşürüp ben haksız. Bak muhabiriniz e, orada.
Yok ya, haklı filan.
Benim komşumdan anahtarım. Buyurun evime girin. Evime girin, canlı yayın yapın. Ben nerede oturuyorum? Nasıl bir yerde yaşıyorum? Yatağım, yorganım, şunun bunun bakın. Bir de bana diyorlar ki benim adımı kötülüyorlar. Yok pis iş yapıyor, yok içiyor, yok gazino, no şu bu.
Hatice oraları geçtik artık.
Tamam abla.
Ayrıca sen bunları ya- yaşamış da olabilirsin. O senin ayıbındır, kendi ahlakındır, kendi şeyindir. Bu hiçbir zaman senin kızının, senin hayat arkadaşının elinden alıp gidip evlenmesi ya da o adamın on üç yaşında eline gelmiş bir kız çocuğuna başka gözle bakmasını gerektirmiyor. O ayrı konu, o ayrı konu.
Evet abla.
Bu arada e, bomba bir haberim var. Hatice, e, Gülbahar'ın babasını bulduk.
Oley.
Evet, Gülbahar babanı bulduk. E, babanla arkadaşlarım da konuştu.
Ha, şimdi bakayım ne olacak.
Ee, baban var yani, hayatta Ziya diye bir baban var senin.
Ha.
Ve e, dedi ki, aslında onun söylediklerini ben söylemeyeyim de haber müdürümüz Aybike Emen'e hemen bağlanayım. O konuştu çünkü bütün detayları biliyor Ziya'yla. Şimdi Gülbahar, e, Kulağını dört aç, gözünü de dört aç. Televizyona bak, baban ne demiş onları bir dinle bakalım.
Dinle. Dinle.
Aybike merhaba canım.
İyi yayınlar Serap Hanım, merhaba.
Teşekkür ederim. Ziya Bey ne diyor bize?
Gülbahar'ın babası Ziya Bey'le konuştuk Serap Hanım. Ziya Bey evlendiklerinde Hatice Hanım'ın sürekli evden kaçtığını, bu sebeple de bağlarının tamamen koptuğunu iddia ediyor.
Hı hı.
D N A'ya gerek duymadığını, Gülbahar'ın kendi kızı olduğuna emin olduğunu da söylüyor Serap Hanım.
Hı hı.
Gülbahar'ın evlendiğini bizden duymuş.
Hı hı.
Gülbahar ve Uğur'a mutluluklar diledi. Zaten bu olanların suçlusunun Hatice Hanım olduğunu düşünüyormuş.
Hı.
Bu saatten sonra ne Hatice ne Gülbahar bana bulaşsın istemiyorum, herkese mutluluklar diliyorum dedi. O şekilde de telefonu kapattık Serap Hanım.
Evet yani e, hadi Hatice'yi bir tarafa bırak, eski karısı zaten. Ama kızını da hayatında istemiyor. Beni bulaştırmayın o kıza diyor, öyle mi?
Evet Serap Hanım ve mutluluklar diliyor.
Yani ben burada tabii e, biraz bu Uğur olayında arada da çok büyük yaş farkı var. Orada işte annesinin eşi konumunda otorite vesaire hep konuştuk ya. Orada bir baba arayışı, baba travması da yattığını hep düşündük.
Kesinlikle.
Zaten baba baştan beri kızına sahip çıksaydı, arayıp sorsaydı bu hale gelmezdi iş.
Çıkmadı ki. Evet, çıkmadı ki. Sahip çıkmadı.
Yani hani sadece baba olmak biyolojik baba olmak anlamına gelmiyor ki.
Bir yaşından beri çok aradım, çok ettim, çok araştırdım. Bir de bakar mısın nasıl bir baba karakteri ki, yani duruşu ki benim birlikte olduğum biriyle mutluluklar diyebiliyor yani.
Dileyebiliyor.
Diyebiliyor yani. İstemiyor zaten.
Bu da, bu da enteresan tabii.
Zaten sahip çıkmadı efendim. Zaten Serap Hanım sahip çıkmadı.
Yani ben dün de, dün de söyledim. Yani Gül, Gülbahar'ın tabii yaptığının elle tutulur hiçbir tarafı yok ama Gülbahar'ı bu tarz bir olayın içerisine e, girmesinde aslında anne kadar baba figürünü kendisinden yoksun bırakan Ziya Bey de sorumludur.
Ziya Bey sorumlu. Ziya Bey'in Hatice'yi suçladığı bir konuda hak veriyorum. Sen hala nikahlı, ayrı da yaşasan bir kadınsın. Genç bir kızın var. Daha doğrusu yetişme çağında. Hayatını herkese alamazsın. Nikahlıyken kötü örnek olamazsın kızına. Nikahlıyken gidip bir adamla yaşayıp bunu normal bir şeymiş gibi sunarsan e, kız da bunu normalleştirebilir. Yani orada senin de tabii ki hataların var.
Haklısın Serap Hanım onda.
Yine söylüyorum, bunun hiçbiri özellikle o adamın, o adam var ya Uğur, şu an otuz beş yaşında artık hani e, ne derler, yaş otuz beş yolun yarısı eder. O olgunlukta olması gerekirdi ki o çocuğa o gözle baka, bakamasın. E, çocuktur bu, olabilir. Öğretmenine de hayranlık duyabilir. Başka bir his, onu başka bir duygu zannedebilir. Öyle bir şey bile olsa kızım dur sen benim kızımsın demeliydi. Uzak tutmalıydı, uzak durmalıydı. Tam tersi bir hafta içinde aşık olmuş. Kim inandı buna ya?
Bir, bir de bir sene diyor.
Bir hafta içinde aşık oldun diye.
Bir de bir sene der.
Ben güvendim Serap Hanım. Ben güvendim. Eğer ben güvenmeseydim yani güvendim.
Ya niye güveniyorsun sen o adamı, elin adamına?
Güvendim. Ben güvendim
Gözünü seveyim. Neyine
Ya abisi bile
yani.
güveniyorsun ya?
söylemiş sen, sen de değil kızın da diye.
Dedi.
Şimdi senin resmi nikahlı bir kocan var ya Murat.
Evet.
Murat Bey e, şeyden cezaevinden izinli çıkmış.
Evet.
E, ve hala nikahı senin üzerinde.
Evet.
Sen de bu Uğur'dan olan çocuğunu onun üstüne yazdırdın.
Mecburen nikahlı olduğum için var.
Murat'ın haberi var bundan. Peki Murat Bey telefondaymış. Murat Bey merhaba.
Merhaba Serap Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Siz izinli çıkmışsınız galiba değil mi?
Evet ablacığım. on üç on dört ayda dışarıdayım.
Peki Allah kurtarsın kardeşim.
Cümlemiz Allah razı olsun ablacığım.
Ee, peki sen ne demek için? Şimdi bu çocuk senin üzerine kayıtlı ama sen babası değilsin. Şimdi ha,
Ablacığım e, şimdi size en kısa bir şey söyleyeyim. E, zaten bu şu anki şu olay e, beni gerçekten kendi çevreme de aileme de inan yani Türkiye'nin neresinde eş ve dost arkadaşlarım hep sarıyor. Rezillik bir diz boyu. Kur'an-ı Kerim'de şu anki yaşanan bak oradan giriyorum. Şu anki yaşanan olayın şeyi nedir Kur'an-ı Kerim'de?
hiçbir kitapta yazmıyor.
Yani şu anki yaşanan Hatice olsun, kız olsun, öteki adam olsun bunların e, Kur'an-ı Kerim'de ne olarak geçer?
Hiçbir kitapta yazmıyor.
Kur'an-ı Kerim yani kanununa karşı ne geçer bunlar?
Lanet edilir diyor. Orayı kastediyor sanki. Neyse.
Kur'an-ı Kerim'de ne geçer?
Şimdi
Yani bunu akıllı insan, hepiniz akıllı insanlarsınız. Bunların şeyi yani ben söylemiyorum burada.
şimdi bakın bunun ahlaken, dinen, e, efendim toplumsal, sosyal, psikolojik falan hiçbir kitapta yeri yok bunun. Onu bir geçelim. Sizin başka bir sizin başka bir iddianız.
Ha, hiçbir kitap yani bak Kur'an-ı Kerim'de bunun cezası nedir yani? Bunun şeyi nedir?
Ya ne yapacaksın cezası sen?
E, Kur'an-ı Kerim ceza vermiyor ya. Kur'an-ı Kerim sana diyor ki bunlar yanlış.
Lanetlenir. Lanet yani Tevrat'ta da geç.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Ablacığım dört büyük kitabın hiçbirinde geçmez bu.
Ya şimdi dört kitabı mı tartışacağız? Başka bir şey konuşacağım. Aa, bunu
Ablacığım ben size açık, bir saniye açıklama yapıyorum.
baş...
Siz ağzıma lafı tıkıyorsunuz.
E ben başka bir şey için, ben seninle din sohbeti programı burası. Başka bir şey konuşacağım.
Hayır yani açıklamayı oradan girmek istedim size ablacığım.
Tamam anladık biz.
Anlayacağınız bir şekilde.
Biz onu günlerdir söylüyoruz. Ne dinen ne ahlaken bunları söyledik geçti, bunlar bitti.
Ha. Ha.
Ee, Ziya Bey senin başka bir e, Murat Bey senin başka bir iddian varmış.
Murat. Murat.
Gülbahar'la alakalı.
Evet.
Eğer bu iddia iddia değil gerçekse çok büyük bela ve baş, baş belada Hatice'nin de Uğur'un da Gülbahar'ın da o durumu yaratan başka biri ise onun da, senin bu iddianı dinlemek istiyorum ben.
Evet. Evet. Ablacığım ben şimdi kendi şeyimi de söyleyeyim size. Bir dakika beni müsaade edin. Bakın zaten rezil kepaze oldum olacağımız kadar. Ee, benim tek istediğim bir an evvel bu dava bitsin. Ben yasal süreci başlattım zaten. Daha önce de çok denedim. Hep red geldi. Ben çünkü benim vasim babam olduğu için e, çok şey oldu. Geldi. Hep red geldi.
Kendi boşanma derdinde.
Yani çocuğu hem boşanmak hem de çocuğu
Ee, ben bir an evvel.
Boşanma derdi.
nüfusundan e, sildirmek
Evet.
Hı hı, onun derdi o.
için.
Evet ablacığım. Ben kendisine de söyledim Hatice Hanım.
Peki.
Messenger'dan bak hiçbir şey. Ne numarası vardır bende ne numaram vardır.
Doğru.
Çok haklı adam. Niye
Ee,
Doğru, doğru.
üstünde böyle bir çocuk olsun?
Doğru, ben aradığını söyledim.
e, bakın ben geçen yıl ablacığım Ben geçen Nisan on altıda pandemi iznine çıktım.
Evet. Evet.
Allah korusun, Allah düşmanın başına vermesin. Bir başımıza olay geldi. Aile arasında tartışma çıktı. Oldu. Orada Hatice Hanım çıkmış ablasını işte enişte fuhuşa soruluyor falan fıstık.
Doğru.
Bunlar kat'i surette kabul edilir, yenilir, yutulur laflar değildir.
Tabii.
Aile arasında bir çıkan tartışmadır. Hem bu bunun söylediği iddialar hem beni zedeler hem rahmetli taraf karşı taraf. Sonuçta benim eniştem.
Peki bunu düzeltmiş oldunuz böylece.
Yani ha, kat'i surette böyle bir şey yoktur.
Evet, düzeltmiş oldunuz.
İnsan bunu herkese ben belgeli ispatlı konuşurum. Ben hiçbir zaman varsayımlarla ya da uydurmasyon laflarla konuşmam. Gerekirse ben dava dosyamı atarım ortaya, dava dosyamda neye geçiyorsa odur.
Tamam, bu yanlışı düzeltmiş oldunuz. Gelelim diğer iddianıza.
Ha, kat'i surette evet.
Gülbahar'la ilgili iddianıza.
Ablacığım şunu söylüyorum. Kendisini ben geçen yıl çıktıktan bir hafta on gün sonra, yani Ramazan ayıydı zaten. Çıktıktan biraz sonra Ramazan ayı başladıydı. Ara, Messenger'dan ulaştım. Çocuğumla görüşmek istediğimi söyledim. Çünkü bana bu kadın üç dört yıldır çocuğumu göstermedi. Ben bu konuyla ilgili cezaevinde cezaevi savcısına dahi çıktım. Murat dedi kanun öyle bir şey ki kulağından tut da e, çocuğu babasına ya da anasına göster diyecek bir şeyimiz yok dedi. Tamam dedim ben de eyvallah, çıkana kadar beklerim. Çıktım dedim. Her zaman ters dedi, göstermek istemedim. Ve bu geçtiğimiz Ocak ayında.
Hı.
Dinliyor musunuz ablacığım?
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Geçtiğimiz Ocak ayında Manavgat'taydım ben. Çalışıyordum.
Hı.
E, Messenger'dan tekrar buna ulaştım. Dedim Hatice bak çocuğu göster. Ayrılalım bitsin bu olay dedim ben.
Hı.
E, ayrılmaya yanaşıyor yanaşıyor. Bir yere geldikten sonra tam iş ciddiye bindi mi erkek sen diyor ayrıl benden diyor.
A
Bıktım duya duya dedikodular dedikodular. Ha, bazı yerde ilk zamanlar e, insanların vebaline günahına girmek istemedim.
mahkemeyi ben açtım.
Bir şey söylemek istemedim. Ama çıktıktan sonra bazı gerçek. E, ortada bir çocuk var. Şimdi ablacığım ateş olmayan duman tüterim güzel ablacığım.
Tütmez, doğru, evet.
Heh, ateş olmayan duman tütmez. Tamam ben bunu zamanında evet bir pisliğin içine çıkarttım aldım. Hayır duası olur belki şey ama buna yani
Konu ne ya?
Gülbahar'la ilgili iddianız neydi Murat Bey?
bilmiyorum ya, bir şey demiyorum ben. Ha ona geliyorum. Messenger'dan görüntülü bir akşam üzeri görüştüm. Akşam falandı.
Hı.
Görüştüm. İşte Gülbahar'ı Gülbahar'ı internet üzerinden tanıştı. Antalya'da bir tane avukata mı evlenmiş, bir şeyler olmuş böyle dedikodu. Zaten yalanı çok söylediği için kendisi. Gülbahar'ın hamile olduğunu ve Anamur'da doğum yapacağını söyledi ablacığım. Ben de bunu canlı olarak Messenger'dan net gördüm. Gülbahar hamileydi. Anladınız mı?
Aa.
Gülbahar hamile. Ben de dedim ki kızım yazıklar olsun bu çocuğu da mı yaktın dedim. Dağdaki sabıyı da yaktın.
Ne diyorsun ya?
Yok dedi işte dedi damadım avukat dedi bilmem ne dedi falan dedi fıstık dedi.
Murat Bey, geçtiğimiz Ocak ayında Messenger'dan Ocak ayının sonlarına doğru Gülbahar doğum mu yaptı?
On, efendim ablacığım. Ocak ayının sonlarına doğru işte. Ocak ayının sonlarına doğru.
Hamile miydi?
Ablacığım, ablacığım benim gördüğüm kız çocuğu hamileydi. Karnı burnundaydı ya.
Yani o kardeşi dediği Gülbahar'ın oğlu mu?
Görüntülü Messenger'dan gördüğüm kız çocuğu hamileydi.
Hayır, bu iki bin yirmiden, yirmi birden bahsediyor hocam.
Gülbahar.
iki bin yirmi bir daha üç beş ay evvelki mevzu. iki üç ay evvelki mevzu.
Hatice, nedir bu konu ya?
Hayır abla. Kim bunu kim dedi Murat sana?
Kendiniz gösterdiniz. Messenger'da konuşurken canlı canlı Gülbahar'a da merhaba dedim ben telefonda Messenger'da.
Ben mi gösterdim sana?
Başka kim gösteriyor? Senden başka kim vardı öyle?
Niye yalan söylüyor Murat?
Telefonu kullanan kim vardı?
Ben sana göstert. Ben Messenger'dan sana ben neredeyse bir aydır yazarım. Bir aydır yazdıklarım hepsi de duruyor.
Ocak ayında
Bir aydır değil, Ocak ayına gel, Ocak ayına. Ya, çıkıp
bu
Ocak ayında ben telefonum yoktu.
sonra insanların beynini boşu boşuna bulandırma.
Bu bir.
İnsanlara yalan yanlış pisliğiniz varsa
Bu bir benim telefonum. Kendi telefonum yoktu. Konuşan o zaman Gülbahar. Ben sana hiçbir şekilde Gülbahar'ın resmini mi ben sana gösterdim?
Gülbahar'la niye konuşsun ki?
resim diye canlı canlı, canlı Messenger'da kameralı karşıya karşıya görüş.
Hatice, Ocak ayında Antalya'ya gittiniz mi?
Ben gitmedim abla. Antalya'ya hiç gitmedim.
Hatice, Ocak ayında Gülbahar hamile miydi?
Yok abla, ben Antalya'ya falan hiç gitmedim ben Ocak ayında.
Hamile miydi?
Yok abla. Hayır, Gülbahar daha hiç evlenmedi yani.
Bu avukat kim?
Yok abla öyle bir şey.
E, uyduruyor mu adam durup dururken böyle bir senaryo mu yazıyor Murat?
Sorabilirsiniz Gülbahar'ı. Gülbahar'a sorabilirsiniz abla. Öyle bir şeyde.
Murat Bey, siz e, bu görüntülü görüşme sırasında duyuyor musunuz bey?
Alo. Alo.
Murat Bey,
Buyurun hanımefendi.
e, Ocak ayında, Ocak ayının sonlarına doğru siz Gülbahar'ı bayağı hamile mi gördünüz görüntülü konuşmada?
Ablacığım hamile, lafımı bitirtmediniz ki. Hamileydi bu kız. Görüntü yani bak hani bu Messenger'dan görüntülü görüşüyoruz ya.
Evet.
Bu kız çocuğu hamileydi ve ben e, beni arayan bayana da söyledim ben orada ilgili kanalda kimse. Ben çocuğu tesadüf, kendi çocuğumu bak Mehmet Yiğit'i ben tesadüf bizim devamlı aile dostumu.
Çok özür dilerim. Hatice, bu ikinci eşin ve nikahlı eşin aslında hala boşanamadınız.
Evet abla.
Ee, yarın tekrar onu yayına alacağım çünkü söylediği bazı şeylerin teyidi gerekiyor. Çok önemli. Gülbahar bir doğum falan yapmadı.
Hayır abla, bu e, günü ayı bilmiyorum. Mesela hepsi de duruyor zaten. Mesajları silmedim. Öyle bir şey yok abla. <coughs> Öyle bir şey nasıl olsun? Hiç evlenmedi benim kızım. Sadece bir ara, sadece ama bir ara şaka yaptıydık. Acaba onu mu diyor ki?
Nasıl bir şaka?
Şaka yaptık dedi ki, ya dedi ben duydum dedi. Sizin de Gülbahar evlenmiş dedi. Duydum dedi. Ya dedim yok öyle bir şey. Ya ben duydum da hamileymiş dedi. Çok bayağı bir hamileymiş dedi böyle.
Gördüm diyor.
E, gördüm diyor. Evet ama ben görme öyle bir şey yani şey etmedim.
Nasıl bir şaka? Yani hamile görüntüsü verip e, görüntülü olarak adama bir şey mi gösterdiniz? Ya bak evlendi hamile falan mı dediniz?
Evet öyle bir şey yaptıydık bir ara.
Neden?
Şaka yaptıydık ama
Neden?
Neden?
şaka yaptıydık.
Nasıl bir neden?
Şimdi bu adam e, senin, şimdi Gülbahar onun kızı değil.
Öyle dedi.
Adamla zaten boşanmak için bir şeydesiniz, böyle bir gerginlik var aranızda. Bu yapılacak bir şaka değil.
Sadece evlendi dedim ben. Başka bir şey demedim.
Niye ama kıza e, hamile görüntüsü verip niye görüntülü olarak Murat'a gösterdiniz? Onu sebep?
Evlendi dedim sadece. Ya öyle dedim sadece.
O arada sen hamile miydin?
Hayır. Hayır ben hamile değildim o zamanlar.
Sen,
Çocuğum bir buçuk yaşında.
hayır bunu demiyorum. E, ha, buna hamile miydin? Yani bu bir buçuk yaşında Uğur'un çocuğuna.
Hayır, hayır.
Burada bir şey var ama. Bunda bir şey var.
Yok abla, öyle bir şey yok.
Yani bu adam diyor ki ben Gülbahar'ı hamile olarak gördüm. Sonrasında da bu senin torunun dediler diye bir çocuk gösteriyorsunuz. O çocuk Uğur'un çocuğu mu?
Resimde mi?
Resimde mi, görüntülü mü, her neyse.
Görüntüde ben öyle hiç küçük bebek göstertmedim ona o şekil.
Büyük bebek gösterttin mi?
Hayır.
Yani bir yaşında, sekiz aylıkken, on aylıkken.
Yok, yok.
Ee, Murat senin çocuğun, senin ve Uğur'un ortak çocuğu olduğunu biliyor muydu o çocuğu onun nüfusuna kaydettirirken?
Biliyordu, biliyordu. Dedim ben, biliyordu.
Peki ben benimle nikahlıyken niye başka bir adamla berabersin demedi mi sana?
Demedi, ben kendim mahkeme açtım zaten, araştırabilirsiniz.
Mahkemeden bahsetmiyorum, nikahınız devam ediyor ya.
Evet, boşanmak için ben mahkeme açtım yani.
Adam da ceza, adam da cezaevinde ya.
Evet.
Ee, sen niye başka bir adamla berabersin demedi mi sana?
Demedi.
Peki bir araya gidelim, bu konuyu yarın daha ayrıntılı kronolojik olarak burada size göstereceğim.
Ailesi sahip çıkmadı.
Bu Murat'ın söylediğinin altında bir gerçeklik var ama bu ne için yapılmış? Şeytani bir plan da olabilir bu. Onu yarın anlayacağız efendim.